Arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Şubat Salı, hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bilançoyla başlayalım arkadaşlar. Bu akşam açıklanan bir bilanço var. Arena Bilgisayar Sanayi ve Ticaret AŞ finansallarını açıkladı. Şirketin net kar zarar rakamlarını sizlerle paylaşacağım. Şimdi burada 2023 ve 2024 kar rakamlarını sizlerle paylaşacağım. 2023 yılında, yani yılın tamamında 228 milyon 902 bin TL net karı varmış Arena Bilgisayar'ın, ama 2024 yılında dönem zararı 290 milyon 802 bin TL olmuş arkadaşlar. Esas faaliyet karı da şöyle. 2023'te esas faaliyet karı 1 milyar 73 milyon TL. Esas faaliyet karı 2024 yılında 738 milyon 744 bin TL olmuş. Şimdi bizim listemize de ekledim. Açıklanan finansalları bu tabloda sizlerle paylaşıyorum. Arena Bilgisayar, sektör, bilişim ve yazılım 100 milyon ödenmiş sermayesi var. Dördüncü çeyrekte, yani bu son bilançoda 17 milyon 40 bin TL net kar açıkladı. Yıllıkta 290 milyon zararı var. Net borcu da şirketin 3 milyar 711 milyon TL arkadaşlar. 3 milyar 711 milyon TL'de Arena Bilgisayar'ın net borcu var. Yani sermayesine göre karı çok düşük ve yıllıkta da 290 milyon zarar açıklamış arkadaşlar. Arena Bilgisayar bilançosu bu akşam paylaşıldı. Şimdi şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi Fenerbahçe'nin kayıtlı sermaye tavanı artırılması ve esas sözleşme tadili için bakanlık onayı haberi var. SPK 4 Şubat'ta onaylamıştı. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'na da 5 Şubat 2025 tarihinde yaptığımız başvurumuz bakanlığın 11 Şubat 2025 tarih ve sayılı yazısıyla onaylanmış arkadaşlar. Burada Fenerbahçe'de 250 milyon olan kayıtlı sermaye tavanı 1 milyar 250 milyon TL olacak. Yani 1 milyar sermaye tavanını artırıyor. Burada oran %400 arkadaşlar. Fenerbahçe %400 oranında sermaye tavanını artırıyor. Bir de ATP yazılımın var. Kayıtlı sermaye tavanının artırılması ve geçerlilik süresinin uzatılması ile ilgili böyle bir karar almışlar. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 200 milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı 450 milyon TL olacak.
Sermaye Piyasası Kurulu ve Ticaret Bakanlığı'ndan gerekli izinlerin alınmasını takiben yapılacak ilk genel kurul toplantısında hissedarların onayına sunulacaktır denmiş arkadaşlar. ATP Yazılım ve Teknoloji AŞ sermaye tavanını artıracak. Şimdi Global Yatırım Holding'in arkadaşlar, Global Yatırım Holding'in bedelsiz sermaye artırımı ve esas sözleşme tadili SPK onayı hakkında ve bedelsiz pay alma hakkı kullanımı günü hakkında tarih açıklanmış arkadaşlar. Burada bedelsiz sermaye artırımı %200 oranda 1 milyar 300 milyon TL'lik bir bedelsiz sermaye artırımı. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi 12 Şubat 2025, yani yarın başlıyor arkadaşlar. Hesaplara yatacağı tarihte payların 14 Şubat 2025, bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi 12 Şubat 2025 olarak belirlenmiş olup bu işlemlerle ilgili olarak Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvuru yapılacaktır denmiş. Burada şirketin mevcut sermayesi 650 milyon, yeni sermaye 1 milyar 950 milyon TL olacak arkadaşlar. Oran %200. Bir bilanço şu anda açıklandı arkadaşlar. Bilançoların tamamını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. En azından bütün yatırımcılar hangi şirket ne kadar kar açıklıyor, bunu net olarak göreceksiniz arkadaşlar. Çok fazla detaya girmeden şirketlerin kar rakamlarını, borçluk durumlarını sizlerle paylaşacağım. Şimdi Bay Döner'le alakalı kırmızı et işleme ve tereyağı üretim tesisi inşaatına başlanması ile ilgili bir özel durum açıklaması var. Şirketimiz %100 bağlı ortaklığı APZ Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ tarafından gerçekleştirilecek kırmızı et işleme ve tereyağı üretim tesisi yatırımına yönelik inşaat süreci proje ve arazi hazırlık aşamalarının tamamlanmasını mütakip bugün, yani 11 Şubat 2025 tarihinde gerçekleştirilen temel atma töreniyle başlamıştır. Daha önce 1 Kasım 2024 tarihinde inşaata yönelik ruhsatlama sürecinin tamamlandığını, aynı tarihte T Mühendislik İnşaat Sanayi ve Ticaret AŞ ile yapı inşasına yönelik sözleşme imzalandığını kamuya paylaşmıştık. Bu kapsamda 10.710 metrekare büyüklüğündeki arsa üzerinde 7.772 metrekarelik kapalı alan inşası gerçekleştirilecek. Bu yeni yatırım şirketimizin dikey entegrasyon stratejisi kapsamında atılmış önemli bir adımdır. Üretim süreçlerimizi daha etkin biçimde kontrol altına alarak maliyet yönetiminde verimlilik sağlanması ve marka değerimizin artırılması hedeflenmektedir. Aynı zamanda bu yeni yatırım şirketimizin büyüme vizyonu doğrultusunda kritik bir kilometre taşı niteliğindedir denmiş arkadaşlar. Bay Döner'le alakalı bu haber bugün tam piyasa kapanışının ardından paylaşılmış. Seranit Granit Seramik Sanayi ve Ticaret AŞ yeni halka arz bir yeni iş ilişkisi haberi paylaştılar. Prime Life Antalya Projesi Sözleşmesi Burada açıklama şöyle: şirketimiz Prime Life Antalya projesi kapsamında yer alan 79 villa için 20 milyon 500 bin TL artı KDV tutarında seramik siparişi ve 78 milyon TL artı KDV tutarında mutfak ve banyo dolapları siparişi olmak üzere toplam 98 milyon 500 bin TL artı KDV tutarında sözleşme imzalamıştır. Kamuoyuna ve yatırımcılarımıza saygıyla duyurulur demişler. Yeni işinde ortaklık faaliyetinin etkisinin olumlu olacağı burada belirtilmiş. Evet, haberler böyle arkadaşlar. Bu haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.